Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Önümde bomba bir cihaz var. Xiaomi 13T Pro. Bu telefon özellikleriyle birlikte çok dikkat çekecek bir telefon. Kamerası olsun, işlemcisi olsun, tasarımı olsun, ekran özellikleri olsun. Bütünüyle çok iyi bir cihazdan bahsediyoruz. Bir kutu açılışı videosu bu. İnceleme videosu değil, inceleme videosu gelecek. Burada ben ilk izlenimlerimi, cihazın özelliklerini sizlere anlatacağım. Ama sizlere kesinlikle şunu söyleyebilirim. Leica kameralarla gelen bu cihaz hem performans tarafında hem kamera tarafında gerçekten çok iyi deneyimler sunacak gibi görünüyor. Şimdi isterseniz ürünün kutusunu birlikte açalım. Evet, şimdi ürünün kutusunu birlikte açıyoruz. Bakın tepe kameramda şöyle göstereyim. Burada bizler Leica ibaresini görüyoruz. Xiaomi logosu burada. Bana gelen telefon 12 GB RAM ve 512 GB'lık depolama alanına sahip cihazın farklı versiyonları bulunuyor. Bilginiz olsun. Tepe kameramda umarım net gösteriyordur. Şuradan bıçağımı takıyorum. Ve jelatini şu şekilde açıyoruz. Evet, jelatini açtık ve kenara attık. Daha sonrasında da kutuyu yükselteceğiz. Şöyle. Heyecanlıyım. Cihaz gerçekten deneyim açısından başka bir şey sunacak gibi görünüyor. Yani dolu dolu bir cihazdan bahsediyoruz. Burada bir Xiaomi kitapçıkların olduğu bir kısım var. Hemen açalım burayı. Evet, direkt olarak yırtıldı. SIM kart iğnesini burada görüyoruz. Kullanım kılavuzlarımız burada. Ve bir kılıf var. Hemen kılıfa da birlikte isterseniz bir yakından bakalım. Evet, kılıf klasik bir şeffaf kılıf. Şöyle göstereyim, açıyı ayarlayamadım. Kamera tarafına bakar mısınız? Ne kadar geniş. Telefona da şimdi bakacağız. Bunları şöyle bir şu kısımda kenara alalım. Ve telefonun kendisine gelelim. İşte karşınızda Xiaomi 13T Pro modeli. Arka tarafta bir kamera yapısı dolu ve buradaki dikdörtgen yapı ürünün oldukça agresif görünmesini sağlamış. Hemen birlikte, daha doğrusu bunu bir kenara koyalım. İlk önce kutu içeriğine bakalım. Evet, burada 120 Watt gücünde bir adaptör görüyoruz. USB-A'dan USB-C'ye olacak şekilde ürünü şarj edebileceğiz. Kablomuz da burada. Bu adaptör sayesinde ürünü sıfırdan %17 dakika sürede şarj edebiliyoruz. Bu süre gerçekten çok iyi bir süre. Hemen bunları kutu içerisine koyalım. Masamı da toplayayım. Hemen daha sonrasında cihazın özelliklerine yakından bakalım. Evet, masamı topladım. Elimde de Xiaomi 13T Pro modeli duruyor. Hemen şu şekilde burayı açıyorum. Ve karşımızda o parlak siyah rengiyle birlikte 13T Pro modeli. Hemen şu IMEI etiketini sökelim, cihaza rahat rahat bakalım. Abi cihaz gerçekten baya baya agresif duruyor. Arka tarafı parlak ve görüyorsunuz parmak izi bırakabiliyor ama şunu söyleyeceğim. Agresif yapısı çok dikkatimi çekti. Arka tarafta ise üçlü bir kamera yapısı görüyoruz. Kameraların hepsi Leica imzalı, haberiniz olsun. Ön tarafa geldiğimizde ise burada ekranımız bizleri karşılıyor. Hemen cihazı bir uyandıralım isterseniz.
Evet, cihaz uyanıyor. Ben cihazı hızlı bir şekilde kurup geliyorum. Ve cihazı hızlı bir şekilde kurdum. Hemen tasarımına başlamak istiyorum. Ürünün ön tarafına baktığımızda bizler 6.67 inç büyüklüğünde bir ekranla karşılaşıyoruz. Ekranımız delikli çentikli bir ön kamera tasarımına sahip ve şuraya dokunduğumda bir ekran koruyucu dikkatimi çekiyor. Direkt fabrikadan şekilde ekran koruyucuyla gelmiş. Ekran kasa oranına baktığımızda müthiş bir oran görüyoruz. Sağ, sol, üst, alt çerçeveler oldukça ince görünüyor. Şöyle size de göstereyim, hatta parlaklığı biraz açarsam da iyi olacak sanırım. Evet. Bakın sağ, sol, üst çerçeveler, alt çerçeveler yani muazzam görünüyor. Tam ekran deneyimi direkt olarak yansıtabiliyor. Bunu kesin bir şekilde dile getirebilirim. Ürünün ön tarafı bu şekilde. Ürünün sağ tarafına geldiğimizde ise ses ve güç butonunu görüyoruz. Sol tarafa geldiğimizde ise herhangi bir yapı bizlerin karşısına çıkmıyor. Üst tarafta ise hoparlör deliği görüyoruz. Alt tarafa geldiğimizde ise yine bir hoparlör görüyoruz. Bu ürün stereo hoparlör desteğiyle birlikte geliyor ve Dolby Atmos destekli. Burada USB-C portumuz var. Ürünü buradan şarj edeceğiz. 120 Watt destekli. Burada ise sim kart yuvamız bulunuyor. Ürün çerçevesi de genel olarak bu şekilde. Şimdi sıra geliyor ürünün arka tarafına yakından bakmaya. Burada bir dikdörtgen yapıyla karşılaşıyoruz ve buraları hafif hafif eğimli. Sizler de görüyorsunuz. Ya agresif görünmesini kesin bir şekilde sağlamış. Siyah rengi parlak bir yüzeye sahip ve parmak izi bırakabiliyor. Peki bu cihazın bu yapısı, yani kamera çıkıntısı cihaza sallama katıyor mu? Hemen ona bakalım isterseniz. Ürünü masaya koydum. Evet, cihaz kılıfsız bir şekilde kullanım yaptığımızda sallanabiliyor. Takır takır sallanıyor hatta. Kılıflı kullandığınız zaman bunu çoğunlukla engelleyeceksiniz. Ve burada dikkatimi çeken detaylardan bir tanesi Leica imzası. Ya bu telefonun kamera performansı çok merak ediyorum. Detaylı incelemesinde her şeyi değiniyor olacağım. Şimdi isterseniz ilk olarak ekran özelliklerine bir yakından bakalım. Ekranımız 6.67 inç büyüklüğünde ve bu ekran 3200'e 1440 çözünürlüğünde 144 Hz tazeleme hızını bizler bu ekranda görüyoruz. Ekrana geliyoruz, yenileme hızına geliyoruz ve burada özel kısmı karşımıza çıkıyor. 60 ve 144 Hz olarak da seçebiliyoruz. Varsayılan olarak da kullanabiliriz. Yani gerektiği zamanlarda kendisi kendisini 144 Hz alıyor ve bu şekilde daha uzun ekran süreleri elde edebiliyoruz. 144 Hz çok güzel. Genel kullanım yaptığınızda, oyunlara girdiğinizde, destekli oyunlarda çok akıcı bir görüntü görmenizi sağlıyor. 144 Hz zaten yeni nesil telefonlarda olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi. Genelde bizler 120 Hz görüyoruz ama bu telefon 144 Hz'lik bir tazeleme hızını bünyesinde barındırıyor. Peki panelimiz nedir? Panelimizde Crystal Res AMOLED olarak geçiyor. Yani AMOLED tabanlı bir panelle karşılaşıyoruz. Siyahlar tabii ki gerçekli siyah. Renkler oldukça canlı görünüyor. Parlak bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Çünkü bu ekran tipik kullanımlarda şöyle sizlere göstereyim. 1200 nitlik bir seviyeye sahipken peak noktasında 2600 nit seviyesine ulaşabiliyor. Bu değerler çok iyi değerler. Yani parlak bir ekranı sizler güneş altında çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve buna da ek olacak şekilde Dolby Vision ve HDR10 Plus gibi destekler de bu cihazın ekranında bulunuyor. Yani çok güzel bir medya tüketim aracı olarak da bu telefonu düşünebiliriz. YouTube'da, Netflix'te, destekli platformlarda çok keyifli vakitler kesin bir şekilde geçirebilirsiniz. Peki ekranın koruması nedir? Bizler burada Corning Gorilla Glass 5 ile karşılaşıyoruz. Cihazın ön tarafı Corning Gorilla Glass 5 ile korunuyor. Burada Victus görmeyi beklerdim. Xiaomi tarafı böyle bir tercihte bulunmuş ve ürünün genel olarak ekran özellikleri de bu şekilde. Peki parmak izi nerede? Parmak izi ürünün sağ tarafında değil, ürünün ekrana konumlandırılmış. Hemen gelelim buradan şifreler ve güvenliğe girelim. Parmak iziyle kilit açmayı seçelim. Bir bekletme süreci var. Orayı bir atlayalım. Şöyle anladım diyorum. Klasik desenimizi çiziyoruz. Bir daha çiziyoruz ve onayla diyoruz. Şimdi parmak izimizi okutacağız. Bakalım ne kadar okuyor. Ekrandan parmak izi okuyucusu var. Şöyle aşağıya ortalayayım. Evet. Parmağımı dokunduruyorum. Detaylı bir şekilde ölçüyor. Ve gayet de hızlı bir şekilde ölçtüğünü söyleyebilirim. Aynı yerlerden okuttuğunuzda uyarı veriyor. Tam böyle olmadığı gibisinden. Şu an evet, parmak izi eklendi. Yüz tanıma da varmış. Onu da bir deneyelim. Evet. Cihazı kaldırıyorum. Ve yüz tanıması da işte bu şekilde. Bakalım bunlar nasıl çalışıyor? Tepe kamerama geldik ve ekranımızı açtık. Parmağımı dokunduruyorum. Cihaz açılıyor. Kapattım. Parmağımı dokunduruyorum ve cihaz açılıyor. Peki yüz tanıma ne kadar hızlı? Bakın şu an cihazın ekranı kapalı. Çok geniş bir açıya sahip. Bu pozisyonu tutarak cihaz beni gördü ve tanıdı. Direkt olarak cihazı açtı. Her ikisinin oldukça hızlı bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Ekran özellikleri bu şekilde, güvenlik özellikleri de işte bu şekildeydi. Peki bu telefon hangi işlemciden gücünü alıyor? Bizler burada MediaTek'in geliştirmiş olduğu yeni bir işlemciyle karşılaşıyoruz. MediaTek Dimensity 9200 Plus işlemcisi bizlerin burada karşısına çıkıyor. 4 nanometre üretim aşamasından geçen bu işlemci çok yüksek performanslı bir işlemci. Performans kıyaslamalarını inceleme videosunda değineceğim. Şunu söyleyebilirim. En üst seviye performans sizlere yansıtabilecek bir işlemciden burada bahsediyoruz. Detaylı testleri yaptıktan sonra detaylı sonuçları inceleme videosunda sizlerle paylaşacağım. Peki bu işlemci RAM ve depolama tarafında ne eşlik ediyor? Bizler burada 12 GB RAM ve 512 GB'lık bir depolama alanıyla karşılaşıyoruz. Cihazın farklı versiyonları var ve versiyona göre de UFS tarafında bir farklılık söz konusu. Bu UFS sürümüyle birlikte baktığımızda bizler bu telefonda UFS 4.0'ı görüyoruz. Bu da oldukça iyi bir şey. Bu telefon bu destekli birlikte geliyor. Yani güç tarafına baktığımızda sizlere şunu söyleyebilirim. Bu cihazın işlemcisiyle birlikte yapamayacağınız bir şey yok. Gerçekten yapamayacağınız bir şey yok. Ancak herkesin aklında tabii şu var. Yani MediaTek Dimensity 9200 Plus işlemcisi kimlere denk? Kıyaslanma nasıl bir sonuç veriyor? Dediğim gibi bunlara inceleme videosuna değineceğiz. Bu video bir ilk izlenim ön inceleme videosu. Yani kutudan çıkardık. Ben de sizlerle birlikte telefonu ilk defa bakıyorum. Çünkü bir ambargosu vardı ve kutu açılışında da ben de bu telefonu sakladım. Sizlerle birlikte telefonu ilk defa kutusundan çıkarmış olduk. Cihazın performans tarafını sunabildikleri de işte bu şekilde. Peki kamera tarafında bu cihaz bizlere neler sunuyor? Leica imzalı kameralar dedik. Cihazın arka tarafında toplamda 3 tane kamera bulunuyor ve bu 3 kamerada Leica imzalı, Leica tarafından geliştirilmiş. Ana kameramız 50 megapiksel çözünürlüğünde, f1.9 diyafram açıklığına sahip ve 24 mm seviyesinde. Bu ana kamerada 50 megapiksel çözünürlüğünde bir telefoto kamera eşlik ediyor. Bu ana kamerada 12 megapiksel yine Leica imzalı bir ultra geniş açı kamerası eşlik ediyor.
Cihazın arka tarafındaki kamerayla birlikte 8K 24 FPS videolar kayıt altına alabiliyoruz. Bu telefonla birlikte 10 bit log'da video kaydı altına alabiliyoruz. Ya sizlere şunu söyleyebilirim. Profesyonel kameralarda kullanabildiğimiz bazı şeyleri artık bizler telefonlarda görmeye başladık. Ve bu telefon kamera donanımı konusunda çok başarılı bir şekilde karşıma çıktı. Yani çok dolu şekilde karşıma çıktı demek daha doğru olur. Çünkü testlerimi daha yapmadım. Dolu dolu özelliklere sahip. Bunu kesin bir şekilde söyleyebilirim. Peki ön kamera ne durumda? Ön kamera da merak ediliyor. Bu cihazın ön kamerası delikli çentik içerisinde konumlandırılmış 20 megapiksel çözünürlüğünde. Hemen kamera arayüzüne birlikte girelim. Uygulamayı kullanırken izin ver diyorum. Bakın burada Leica kamera modları bulunuyor. Burada Leica'nın belirlemiş olduğu modları sizler kullanabilirsiniz. Taze ve canlı var ve doğal ve gerçekçi var. Ben her zaman doğallıktan yanayım. Ondan dolayı Leica otantik efektini kullanacağım. Ve menüyü açmak için de diyor ki aşağı doğru çektiğinde menüyü kullanabilirsin. Burada mesela Leica'nın modları görünüyor. Buradan normale ve otantiğe geçiş yapabiliyorum. Buradan bu seçim yapılabiliyor. Yapay zeka buradan açılabiliyor. Zamanlayıcımız var. Filigran ekleyebiliyoruz. Bakın burada ayarlar bölümüne girdiğimizde yine özelleşmeler yapabildiğimiz bir kısım var. Fotoğraf kalitesi tabii ki yüksek olsun. Xiaomi ProCut'ı bizler burada görüyoruz ki bu güzel bir şey. Aşağı doğru indiğimizde ise HDR10 Plus açabildiğimiz bir kısım var. Video kodlayıcı buraya konumlandırılmış ve genel olarak ayarlar da burada. Şimdi gelelim video tarafına. Burada bizler ne yapıyoruz? 4K seçiyoruz. 4K 60 FPS desteğimiz var. Tabii ki OIS desteğimiz de var bulunuyor bu telefonda. Ve 8K 24 FPS'i de bizler bu telefonla birlikte kullanabiliyoruz. Bu telefon bu desteğe sahip. Peki ön kameraya nasıl video çekebiliyoruz? Ön kameraya döndük ve görüyoruz ki 1080p 30 FPS video çekebiliyoruz. Ya ben Xiaomi tarafında bunu gerçekten anlam veremiyorum. Cihaz ne kadar dolu olursa olsun cihazın ön kamerası gerçekten belli bir şekilde sınırlandırılmış şekilde geliyor. Ya bu telefonun ön kamerasını bir 4K çözünürlük görmeyi tabii ki isterdim. Maksimum 1080p 30 FPS seviyesinde bir video kayıt altına alabiliyoruz. Fotoğrafa geri dönecek olursak burada 0.6x'imiz var. Geniş açı 1x, 2x ve ek olacak şekilde tabii ki zoom da yapabiliyoruz. Bakın şöyle 20x'e kadar zoom yapılabiliyor. Sizler için bazı fotoğraflar çekeceğim ama arayüzü durum bu şekilde. Ek olarak portre modu burada. Buradan farklı farklı seçimler yapabiliyoruz. Bakın 35 mm, 50 mm, 90 mm gibi seçenekler buraya konumlandırılmış. Tamamıyla profesyonel odaklı çekimini bu şekilde yapabiliyorsunuz. Buradan mesela bakın belgesel diyor. Burada farklı modumuz var, yumuşak odak. Bunları seçip direkt olarak çekimlerinizi yapabiliyorsunuz. Bunlar güzel hissettiren detaylar, premium detaylar. Geri geliyoruz gece kısmına. Gece modunu kullanabiliyoruz. Gece modu hem ön hem de arka kamerada geçerli ve geniş açıda da gece modunu kullanabiliyoruz. Leica modu direkt olarak buradan tak diye değiştirebiliyor. Ben otantikte kullanacağım dediğim gibi. Burada kısa filmimiz var. Uzun pozlama gibi seçeneğimiz bulunuyor. Ve cihazın genel olarak kamera arayüzü de bu şekilde. Menüde şuraya dokunduğumuzda direkt olarak erişim sağlayabiliyoruz. Yapay zeka genel olarak açık olsun, yapay zekada kullanalım. Ve cihazın kamera özellikleri böyle. Sizlere şunu söyleyebilirim. Oldukça dolu dolu bir kamera yapısıyla bizlerin karşısına çıktı Xiaomi 13T Pro modeli. Tabii ki bu video bir inceleme videosu olmadığı için ben daha cihazı deneyimleyemedim ama sizler için bazı fotoğraf video örnekleri kayıt altına aldım. İsterseniz bunlara bir yakından bakalım.
Çekmiş olduğumuz fotoğraf video örneklerini gördünüz. Neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi sıra geldi bu cihazın bataryası hakkında konuşuyor. Bataryamız 5000 mAh büyüklüğünde ve 120 Watt hızlı şarjı destekliyor. Bu bir telefon için çok güzel detaylardan bir tanesi. Çünkü telefonu sıfırdan 100'e sadece 17 dakikada ulaştırabiliyoruz. 17 dakikada 120 Watt sayesinde sıfırdan 100'e bu telefonu şarj edebileceğiz. Ya düşünün, bu telefonu geceden şarja takmayı unuttunuz ve sabah uyandınız, duşa gireceksiniz ve telefon şarjı sıfır. Takıyorsunuz şarja. Modu da tabii ki açıyorsunuz, yüksek performans modunu ve daha sonra sizler duştan çıktığınızda telefonunuzun şarjı neredeyse, yani eğer 17 dakika içinde çıkarsanız 100'e yaklaşmış olacak. Bu gerçekten çok güzel, önemli bir teknoloji ve her geçen gün daha fazla cihazı bizler görmeye başlıyoruz. Xiaomi 13T Pro modeli de o cihazlardan bir tanesi, yüksek hızlı şarjı bizlere sunabiliyor. Evet, bu videoda sizlerle birlikte Xiaomi 13T Pro modelinin kutusundan çıkarmış olduk. Yeniden belirtmek istiyorum. Bu video bir inceleme videosu değil, ilk izleme videosu. Ben de sizlerle birlikte telefonu kutusundan çıkardım. Detaylı inceleme videosu ilerleyen günlerde karşınıza çıkmış olacak. Sizler Xiaomi 13T Pro modeli hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.